Şu sorudan başlayayım. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği yersiz bir şey bence.
Muhalefeti,
Hani sanki seçimi 20 puan, 15 puan farkla kazandı da ben dişime göre topu topu 2 puan, hani %48
hayır, o 22 yılı değerlendiriyor.
ha öyle değerlendiyse ayrı konu ama son seçimlerden bahsediyorsak topu topu 2 puanlık fark vardı.
22 yılı değerlendiriyor.
Üstelik 14 Mayıs'ta ilk seçimde %50'yi aşamadığını da düşünürsek öyle hani böyle büyük ben hani 20 puan fark attım dişim öyle bir durum yok bence. Bir de arkadaşlar 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerini iyi okumak lazım. Her iki seçimde de iki ayrı Türkiye oluştu. Bir büyük şehirlerde nüfusu fazla olan yerlerde ki yaşayanların tercihi, bir de görece nüfusu daha az olan kentlerde, yani büyük şehir olmayan kentlerde farklı durum oluştu sosyolojik olarak ve ekonomik olarak. Bunun da nedenleri var. Biraz önce biz ekonomik krizden bahsettik ya. Bu ekonomik krizi en sıcak olarak, en sert olarak yaşayanlar şehirler, büyük şehirler. İstanbul gibi, İzmir gibi, Ankara gibi. Buralarda insanlar oturacak ev bulamıyorlar. Minimum 10 bin liradan kiralar başlıyor buralarda. Ama kırsalda öyle ara mı vereceğiz? Aradan sonra konuşayım ister, devam edeyim istersen.
Evet, yo yo, sözünü tamamlayabilirsin.
Ondan sonra iki ayrı Türkiye var bu durumda. Memurlar seçimden önce artık büyük şehirlerde memurluk yapmak istemiyorlardı. Çünkü ev bulamıyorlardı. İnsanlar daha küçük şehirlere, daha kırsala gitmek istiyordu. Bunun da sonuçlarını biz aslında 14 ve 28 Mayıs'ta gördük.
Hı hı.
Yani bu seçim 16 tane büyük şehirde yapılsaydı, İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa dahil 16 büyük, hatta 17 büyük şehirde yapılsaydı AK Parti kazanamıyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kazanamıyordu. Türkiye'yi Türkiye yapan hem ekonomik olarak hem diğer açılardan 17 büyük kentteki rakamlar ortadaydı. Ortadaydı.
Evet.
Yani o yüzden iki ayrı Türkiye var artık.
Hı hı.
Bu ekonomik şeyin, krizin derinden etkilediği şehirlerde yaşayan bir Türkiye var. Bir de daha kırsalda, hayatın daha ucuz olduğu, daha muhafazakar yaşamların olduğu başka bir Türkiye var.